Öncelikle hepinize merhabalar diyorum. Ee, yaş yirmi dokuz olunca insan serum kullanma isteği duyuyormuş. Ben de o yüzden serum kullanmaya karar verdim. Ve araştırdığım e, bazı sitelerde bu serumu öneriyorlardı. E, yirmi dokuz yaşındayım fakat e, <laughs> otuza girmeden bir şeyler yapmak gerektiği düşüncesindeyim. Hiçbir şey organik yemediğimiz için. Ben ona bağlıyorum. Yaşlılığa bağlamıyorum. Orta yaş kısmına bağlamıyorum henüz. E, bu serumu almaya karar verdim. Bu serumu e, fiyatlarını görmüşsünüzdür. Baya baya bana göre yüksekti fiyatları. Fakat şöyle ikili bir set gördüm. Şu ikisi beraber satılıyordu. Ve çok daha uyguna geliyordu aslında. E, aslında bunu da denemek istiyordum ama ikisini ayrı ayrı alırsanız biraz pahalıya geliyor açıkçası. Ben de o yüzden ayrı e, ayrı ayrı alıp çok para ödeyeceğime ikisini beraber setini bulmuşken alma gereği duydum. Daha sonra sepetin belli bir ücreti geçtiği için e, bu ürün de bir liraya geliyordu. Tabii ki ben de bu fırsatı kaçırmayıp bunu da aldım. E, bugün geldiler. Kargoyu açtım. Deneyeceğim. E, şöyle bakalım. Bu ne için? Üçü bir arada etki demiş. Yüz, göz ve dudaklarda kir, yağ ve makyajı mıknatıs gibi çeker. Ee, başka? Yani cilti arındırmak için kullanmak için aldım aslında. Cildi arındırmaya ve kusurların görünümünü azaltmaya yarıyor. Yani dikkatimi çeken aslında şey şu. E, durulanmaz yazısı. Yani durulanmaz demesi benim çok dikkatimi çekti. Normalde bu tip şeylerle mesela yıkıyoruz falan ama temizleyici jellerle duruluyoruz. Yani durulanmaz yazısına çok dikkatimi çekti. Bu mutlaka denemek istiyorum. Sırf bu durulanmaz yazdığı için acaba işe yarayacak mı diye. Ve asıl olayımız serum. Bu serumu çok merak ediyorum. İlk defa açıyorum şu an. Açmadım çünkü. Sürprizi bozulsun istemedim. Serumumuz bu. Garnier'in bir ürünü. Ben Garnier'in birçok serumunu araştırdım. Ee, bana kalırsa birçok serumu belli bir yaştan sonra kullanmak gerekiyor. Erkenden yaşlanmaya sebebiyet verebilir. Bana, bu benim şahsi fikrim. Kişisel fikrim. Ben de bunu beğendim. Bana uygun olduğunu düşündüm. Çok yağlı bir cildim var. Yağlı bir cildim olduğu için e, her sabah kalktığımda ve her akşam yatmadan önce mutlaka yüzümü yıkama, temizleme toniklerle gereği duyuyorum. Çünkü gün içerisinde çok fazla e, şeye maruz kalıyoruz.
Bakalım bunda ne yazıyor? Cilt kusurlarınıza karşı diyor bir serumdur. E, zenginleştirilmiş ilk siyah serum olduğunu söylüyor. Cilt kusurlarının görünümünü azaltıp cildi pürüz, e, pürüzlerden arındırdığını söylüyor ve eşit bir eşitlik sağlıyor ciltte. Deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz. Yani şuradaki kısmını okumuştum. Neredeydi? Ha, şurası. İlk kullanımdan itibaren daha pürüzsüz ve mat bir cilt görünümü. yedi gün içerisinde cilt dokusunda arınmış ve cilt tonu daha eşit görünür. yirmi sekiz gün içinde gözenek ve siyah nokta gibi cilt kusurlarının görünümünde azalma olur yazmış. Deneyeceğim yani. yedi gün içinde acaba söylediği etkiyi verecek mi ya da yirmi sekizde verecek mi? Bunları görmek istiyorum. Gelelim buna. Biliyorsunuz ki ee, doksanların çocuğu, iki binlerin genci olarak Garnier'in böyle yeşil mentollü bir maskesi vardı. Hepiniz kullanmışsınızdır ki ben de bağımlısıydım. Ben de kullanıyordum. Bu ürünü ilk defa deneyeceğim. Bu da bir liraya geldiği için aldım. Yoksa almazdım. Bunun da fiyatı az değil yani. Küçücük olmasına rağmen. Bu ne işe yarıyormuş? Hiç bakmadım inanın. Bakalım. Temizlermiş. Peeling ve maske. Arındırma yapıyormuş. İnatçı siyah noktaları azaltıp matlaştırıyormuş. Aslında ee, bana kalırsa şununla aynı işleve sahip gibi geldi bana. Sadece bu durulanmıyor anladığım kadarıyla. Ama bu durulanan bir ürün. Deneyeceğiz. Sırayla hepsini deneyeceğim. Bir gün içerisinde sığdırmaya çalışacağım. Bakalım cildimiz nasıl bir görüntü olacak. Ama e, şuradaki yazdığı güne göre yirmi sekizinci birinci günde fotoğrafını çekeceğim cildimin, yirmi sekizinci günde aradaki farkı görmek istiyorum. Gerçekten işe yarayıp yaramadığını merak ediyorum. Ürünlerim bu şekilde. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.